Emre! Disko! Kenan! Kermi!
Oğlum şaka maka 45 dakika mı gitti la? 45 dakika falan gitti la chatsiz.
Lan beni bırakmayın lan!
Ya ne pislik insanlar var ya. Bir insan Çiyan'la nasıl böyle arkadaş olabilir ya? Ana ne güzel yapmışlar lan. Drop. Yok lan bir şey. Ana ne güzel yapmışlar lan.
Göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk.
Oturuyor lan köpek de. <laughs> Ne amına koyayım? Hayır. Hayır.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только
Ama harbiden adamlar fıs fısla korkuttu ya sürekli.
ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают.
Aleykümselam. İnandırıcı gelmedi amına koyayım. Kimi kandırıyorsun ya? 30 saniyede aramazsın ya. İki kere bakarsın, üçüncüde anlarsın. Tabii ya, o çatır çatır titriyordur ya.
<laughs> Ah lan. Şu anda da böyle mi bu sistem? Hala böyle değil mi? Sistem değişmedi. Çabuk DC. Ne oldu? TS demek istedin herhalde. Tatlı kardeşim benim. Ne oldu? <laughs> Göstereyim mi Kordi? Göstereyim mi yayında? <laughs> Göster de. Göremiyorum chatten yazıyorsan. Göster. Evet arkadaşlar. Bakın mesela Kordi'deki değişime bir bakın. <laughs> Yakışıklı kardeşim benim ya. <laughs> Oy. <laughs> Ya bizim okulda bunlardan vardı. Bazı şerefsiz piç kuruları ağzını değdiriyordu buna. Pislik ya. Yalnız ortam ne güzelmiş lan.
I've been watching
Vay koçum vay, arabaya bak.
you. I know what you've been doing.
Bilerek <laughs> yapıyorlar ya. <laughs>
5 yıl bir ev için mi çalışacaksın? Sen ciddi misin? 5 yıl futbol için çalışsan futbolcu olur, Şampiyonlar Ligi'nde oynarsın.
Ne anlatıyorsun amına kodumun yerinde tekede tüpete kamıtın.
5 yıl dövüşe gitsen boksör olur, milyon dolarlar kazanırsın.
Ah siktir lan oradan ama. <laughs> 5 yıl borçta çalışacak ne olur?
5 yıl şarkı söylersen şarkıcı olur, milyonlara konser verirsin. 5 yılda bunlardan birini başarsan bile değil bir ev, 10 ev alırsın. Para için çalışan fakirleşir. Kendini geliştirmek için çalışan zenginleşir.
Ciddi çocuk ciddi konuşuyor.
Gel buraya. Elini böyle yap şimdi. Ha tamam mı? Arkanı dön. Arkanı dön. Heh. Dön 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 dön. Heh. Şimdi ayağını kaldır, ayağının arkasına bak. Elini indir ama aşağı. Heh.
O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Mitoloji.
Yapıyordunuz. Herkes kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz da. Aç, orospu çocuğu diyordunuz. Motosikletli kuryelik yapıyordum, servisçilik yapıyordum. Bu deli diyordunuz, bu içkici diyordunuz, bu kendini kesiyor ya da bizi rezil ediyor diyordunuz. Kendimi kesiyorum diye beni sosyal medyalardan çıkardı herkes. Beni düğününüze çağırmadınız, beni cenazenize çağırmadınız. Benim numaralarımı sildiniz. Seyran işi bizi kendini kesiyor, maçta 19 Mayıs'ta kendini kesiyor diye.
Baya baya şey mi lan? Gitmiş ha. Yazık la. <laughs> Umursamadı piçe bak amına koyayım. <laughs> Allah siktir git. İnsan değil amına koyayım.
Когда в тупик уткнуться пути придется в эту яму
Vallahi çatır çatır kardeşim. Tamir işleri. Tık bitti. 10 dakikada çözdüm.
зайти в эти сети, тетки масти черной, заплати головушкой непокорной, блюсти или обрести ты.
Evet beyler. Orhan abiden yarım kilo kuzu alana daşşak bedava.
Ne güzel yapmış la.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Sus arkadaş ya, sus yani. Konuştukça batıyorsun ya.
Bunu yapmamız lazım ya.
<laughs> Yalandan gülüyor ya bir de. <laughs> Yazık la.
Yes.
So cute.
Jumpscare mi gelecek?
All right.
Niye böyle iş yapıyorsun?
Got me going jean cause I'm cool work. On the spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag.
Orası bir sindirnamus peşinde. King. Bak iyi dinle.
Gelip seni alsam. Got me going jean cause I'm cool work. On the spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag. Fuck rich bitch,
Bu saatten sonra bir daha unutmayacaksın. Sürekli aklınızda böyle kalacak bu şarkı.
have a mix it. Smoke a lot of trees, need a weed plant.
Oyun o bilerek basket atmanı istemiyor, öyle ayarlamış ya. Gelin baskette tokatlayayım oğlum bir gün denk gelirsek. Ya yumurtayı koyma ya.
Sen kimsin?
Ya bu diziyi izlerken bu ablanın sürekli burnundan bir ses geliyor. Ve ben bunu kendi kendime keşfettim. Şöyle sarp. Yani sürekli burun etinden bir ses geliyor. Sarp. Sarp. Sürekli öyle bir ses geliyor. Niyeyse. Ama o ses var ya, bir kere bir duydum o sesi. Ulan her saniye geldiği dakika aklıma geliyor ya.
Sen kimsin? Bir de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Hadi lan oradan.
Vay koçum vay. Tam 12 yaş edit olmuş ama güzel. <laughs> Şarkı da uyumlu. Yaman Koper, Tozlu Dere.
Bir de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Burada bak tut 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 ya da buna uygun bir müzik. Hadi lan oradan diyecek, sonra Kerpeten Ali bam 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 para bam bam.
Kara kalbin ayna olsan yine bakmam sana. Değmem değmem
Yarma amına koyayım. Ne oğlum, güzel olur la.
nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana.
Asıl editi kaçırdınız siz. Neydi? Kıyma neydi lan? Neydi bizim Medcezir? Kada şimdi Pide Hasan bir çıkıyormuş. Pide kral. <laughs> Oğlum niye telif attınız ya?